Tefo adres. Nasıl bulamadın? Bin Laden'in adresini bulmuyorsun oğlum. Sor hemşerisine söylesin.
Ali Bey, bu adam gibi adamlar bulunmak istemezlerse bulunmazlar.
Tefocuğum, bu adam gibi adamlar da bulmak isterlerse bulurlar.
Acele etmeyelim diye dedim. Ağır adam.
Ne ağır adammış. Evvel zaman içinde. Bana masal okuma Tefo. Bir tane ihtiyarı tutup yakasından getireceksin lan. Bul onu.
Em... Emredersiniz.
Karşı sokağa park etseydin. Zahmet olmuş.
O gülüşü biliyorum ben. Nereye?
Bir vurgun daha yapmaya.
Nereye?
Yokmuş. Diyeceğim son bir şey var mı diye geldim ama yokmuş.
Yok mu? Babacığına diyeceğin hiçbir şey yok mu?
Ne babacığı ya? Yani seni affetmek için geldim diyeceğim ama neyini affedeceğim ki ben seni hatırlamıyorum bile.
Hatırlamıyor musun? Hani ablacığım bizi bırakıp kaçtı da biz gidip onu bulduk. Onu da mı hatırlamıyorsun? Ben seni iyileştirebilmek için neler neler yaptım. Onları da hatırlamıyor musun? Hiç kimse bir şey anlatmadı mı sana?
Ne diyorsun sen?
Hadi gel otur şöyle kızım. Gel otur şöyle. Bak sen bana söz ver. Her gün babacığını ziyarete geleceğine ben de sana her şeyi anlatayım. Seni iyileştirmek için neler neler yaptık. Ne adaklar adadık. Ne kurbanlar kestik.
Gerek yok, ablama sorarım.
Sor. Ablacığına sor. O anlatmayınca bana gel. Babacığına gel.
Burası boş mu? Bu seninle son buluşmamız. Bu akşam saat sekizde şu aşağıdaki masaya getiriyorsun. Tamam mı? Ne yapacağını biliyorsun. Hata yapma.
Bir dakika. Başlamadan söylemem gereken bir şey var. Bu adam karısını seviyor.
Bak bakalım ne kadar.
Alo Cengiz. <laughs> Ne yapayım, özledim seni.
O ifadeyi biliyorum ben. Nereye gidiyoruz? Nereye?
Arkadaşlarımızın sadakatlerini sınamaya.
Mert kapamış dosyayı. Niye söylemedin?
Şşş. Etrafına bir bak. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Heh. İşte bu yüzden bana ihtiyacın var. Senin bir şey görmediğin yerde ben her şeyi görüyorum.
Senin bana niye ihtiyacın var? Ortak.
Fikirleri açığım.
Senin bu her şeyi gördüğün yerde ben bir engel görüyorum.
Dur bir tahmin edeyim. Ezel. Ne istiyorsun oğlum adamdan? Bak yetim çocukmuş bir de.
Baktım zaten öyleymiş. Kimsesi yok. Hani yarın bir gün başına bir şey gelse Allah muhafaza, bunun varisi de yoktur. Koskoca oteli tek başına idare etmeye zorlanırsın.
Sen ne zamandan beri böyle ileri görüşlü oldun Ali?
Ezelden beri. İtihan çomağa hazırlan.
Aa, olmuyor ama Ali. Gülümse biraz. Bak, adam zekana katkıda bulunmuş.
Yuttular bunlar Zoka'yı. Baksana nasıl da sevindiler geldin diye.
Onlar bana sevinmiyorlar Şebnem. Beni harcayacaklar diye seviniyorlar. Ama önce birbirlerini harcayacaklar.
Hoş geldin ortak.
Hoş bulduk, ne haber?
İyidir. Ali ilk defa gördü. Dili tutuldu. Yer harika.
Hmm. Gel bak sana neler planladığımı anlatayım. Ha Kamil. Ali Bey arabadan biraz viski ikram eder misin? Manzaraya karşı keyif yapsın.
Bakınca buraya aklıma ne planlar geliyor bir bilsen.
İnanırım. Önce ne yapmak gerek ama Cengiz biliyor musun? Yepyeni bir kadro oluşturacağız. Sen şu aşağı taraflara baksana. Ha?
Afiyet olsun.
Esas mevzu orada biliyorsun.
Kokularına fikrine de bayıldım ya.
<laughs> Biz onlara yakacağız diyorsun.
Devam edelim mi?
E bir yere mi yetişiyorsun?
Hep iş hep iş olmaz. Biraz da keyif, öyle değil mi? Hadi. Çok içtiysen ben kullanayım.
Ne dedim buna? Nasıl da mutlu.
Mutlu değil mi? E ancak sevdiği kadını aldatan bir adam o kadar mutlu olabilir. Alo? Eyşan? Yo öylesine. Yok canım, niye iş olsun? Özledim, aradım. Ne yapıyordun?
Hiç, bir akrabamı ziyarete gittim.
Akşam benimle bir kahve içer misin? Biraz otelden laflarız.
Bak demiştim işte, iş için aramışsın.
İş bahanesi aslında. Ne diyorsun?
Çok iyi olurdu ama öncesinde Can'ı bir yere götürmem gerek.
Nereye?
Ya Can böyle maketlere meraklı ya. Şey diyordum, ahşap dersi alsa, ahşaptan bir şeyler yapmayı öğrense.
Kimden?
Bir arkadaşımızın babasından. Şey işte, Meliha teyzenin eşinden. O çok ustadır böyle şeylerde. Ezel?
Ha iyi, iyi olur tabii Can için.
Ona bir gideceğim. Belki dönüşte.
Tamam haberleşelim. Eyşan,
Efendim?
ben seni götüreyim ister misin?